Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar seni üzen kişi ne alemde, pişman mı, özlüyor mu ona bakacağız. Başlamadan önce kanalımın daima abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlara destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabii yine bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. İki videodur söylüyorum ama yine söyleyeyim arkadaşlar. Tesadüf üzere çıktıysa bu video karşınıza. Bundan sonra bu kanalda videoları saat 12 civarı koyuyorum. Bilginiz olsun. Akşam 4'ü beklemeniz gerekmiyor eğer izlemek isterseniz. Evet, bir bakalım bakalım. Evet. Şimdi arkadaşlar bu kişi bir kere hayatını toparlamaya çalıştığı, belki de iş, para, eğitim, kariyere daha çok belki de önem verdiği, önem vermeye çalıştığı, bunların üzerine eğildiği, bunları daha çok önemsediği bir süreçten geçiyor olabilir. Yani iş bulmaya çalışıyor olabilir, işini düzeltmeye çalışıyor olabilir. Hani şey vardır ya, hani aşkta kaybeden, hani kumarda kazanır gibilerinden. Hani birazcık buralara bir ağırlık verdiği, önem verdiği bir süreçten geçiyor olabilir arkadaşlar. Ama tabii ki diğer kartlarımıza da bakalım. Evet, buraları hatta belki de sadece size karşı değil, kendisi hayatta da böyle bir bunu bir gurur meselesi de yapmış olabilir. Az önce demiştim yani aşkta kaybeden kumarda kazanır gibi. Hani orada kaybettim, hani bari burada hayatımı düzelteyim gibi bir enerjisi olabilmekle birlikte arkadaşlar bu kişide ne var biliyor musunuz? Bu kişi sizi hala kafasından çıkaramamış. Fakat gurur sebebiyle size gelemiyor. Bakın siz bu kişinin dualarının ve dileklerinin karşılığısınız. Belki hala ulaşmak istediği bir şeyleri telafi etmek istediği kişisiniz. Ama gurur sebebiyle yalnızlığı, tek başınalığı tercih eden bir uygulama içerisinde olabilir gibi gözüküyor sevgili arkadaşlar. Derken bu desteği aldım elime ve bu da destenin altında da yine aynı biçim konuştum. Bu destenin altında da yine gurur kartı var arkadaşlar.
Evet, bakalım devam edelim. Şöyle bir şey var sanki. Peki gururumu da ezdirmeden nasıl ona ulaşabilirim? Şey gibi düşünün. Hala sizi istemediğini göstermek için 40 takla atmak. Ay çok mutluyum vesaire. Bakın görüyor musunuz? Aynı ortamda bulunma ihtimaliniz varsa ya da aynı ortamda illa bulunabilmek durumunda değilsiniz. Evet, sanki işte olur da bir gün sosyal medyadan onu takip ederseniz görün diye. Ya da işte ele güne karşı hayatı duruş açısından evet böyle ama sanki dedim ya, sanki o burada ulaşmak istediği bir yıldız var siz. Fakat buraya öyle bir ulaşmalı ki, öyle bir yaratıcı fikire ulaşmalı ki kendisinden de çok da işte ezikmiş gibi gözükmemeli, taviz veriyormuş gibi gözükmemeli gibi bir şeyi olabilir açıkçası. Küçük bir kısmı yine kendi işini kurmak vesaire, kendi kendine patronu olmakla ilgili de böyle bir şey hedef peşinde olabilir bu süre zarfında size karşı duyguların yanında arkadaşlar. Bakalım. Karşılıksız aşk bakın. Size geldiği takdirde gururunun incineceğini biliyor. Karşılıksız bir aşk olabileceğini düşünüyor. Dolayısıyla burada ile ilgili dedim ya, acaba hayatınızda biri var mı? Çok yaratıcı yönler, şekilde araştırıyor olabilir bunu arkadaşlar. Ya da onu alma, geri alma ihtimaliniz var mı? Bununla ilgili kafasını çalıştırıyor olabilir. Böyle bir şeyde. Yani çünkü hatta belki de kimileri sizi kendisi kafasından çıkarmaya tekrar tekrar çalışmış ama bunu başaramamış olabilir. Bakalım devam edelim. Ay kalbi kırık bu kişinin. Ve aslında sanki ne var biliyor musunuz? Aslında yaşattığı kalp kırıklığını telafi etmek istiyor gibi arkadaşlar. Kupa dörtlüsü ama artık çok geç diyor. Artık diyor ki kendi kendine, ben onun kalbini fena halde kırdım. Ben ona fena halde haksızlık yaptım. Beni bir daha geri alma ihtimalinin olduğunu hiç zannetmiyorum dediği bir enerjide. Hani bunu telafi etmeye evet ben de isterim ama pek ihtimal vermiyorum. Şanslar kaçtı çoktan dediği bir bakış açısı var sanki.
Ama yine de fırsatın ne kadar kaçtığını düşünse de arkadaşlar sizi kafasından çıkaramıyor bu kişi. Böyle bir şey var. Ve ne var biliyor musunuz? İçten içe onu hala unutmamış olmanızı diliyor sanki. Hani ben zaten onu kafamdan çıkaramadım. Evet, ne kadar motivasyonsuz olsam da, inanmasam da sonuç itibariyle onu düşünüyorum. Acaba o da beni düşünüyor mu? Keşke o da beni düşünüyor olsa. Ama gün sonunda ben bunları telafi etmek isterim. Çünkü onu hala aklımdan çıkaramıyorum. Ama zannetmiyorum. Dediği bir şey var sanki arkadaşlar. Bir bak, inancı var. Yeni bir döngü. Yani sizinle ilgili döngüyü kırabilmek istiyor bir kere arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Bu döngüyü kırmak istiyor. Birlikte olamadığınız, işte ne bileyim, hatta belki de sürekli sizi yani bir kere şu ne var biliyor musunuz? Öncelikle tabii ki sizi geri kazanabilmek istiyor bu kişi. Ama artık çok geç olduğu ve fırsatın kaçtığı düşüncesi diyor ki en azından onunla ilgili işin içinden çıkamadığım döngüyü kırayım. Yani onu sürekli düşündüğüm, aklımda olduğu döngüsünü kırayım diyor. Ama bunu da hani çok beceremiyor gibi arkadaşlar. Bakın, kılıç üçlüsüyle açtık. Kaybetmek kartıyla kapatıyoruz. Bu kaybı istemiyor bu kişi. Yani bunu kırabilmek istiyor. Ama ya artık onu istemiyorsanız? Yani ya artık onu affetmeyecekseniz. Ama bu kaybın etkisini yaptıklarıyla birlikte sebep olduğu kaybın etkisini çok fazlasıyla hissediyor gibi arkadaşlar. Gidip geliyor öyle. İkilemler, çok büyük ikilemler. Yani burada nedir işte? Hem sizi kafasından çıkaramıyor hem de size gelecek cesareti gösteremiyor. Hani iki kapılı bir handa gidiyorum gündüz gece var ya, aynı onun gibi arkadaşlar bu kişi. Ne için peki? Size doğru harekete geçmekle ilgili. Sizinle bir irtibat kurmakla ilgili çok kararsız, bunu düşünen, zaman zaman özellikle buna çok yoğun sanki ihtiyaç hisseden ama gün sonunda hani en kötü karar bile kararsızlıktan iyidir deriz ya, kararsızlığı ve ikilemleri sebebiyle bu iletişimi sonuçta gerçekleştirmeyen bir enerji var. Konuşsam mı? Konuşacağım. Bir dakika. Şimdi değil derken ama bir bakmışsınız atıyorum kaç ay geçmiş. Böyle bir süreçte gibi sanki arkadaşlar.
Yüzleş, bakar mısınız ya? Ha valla bu kişi size yüzleşmek istiyor arkadaşlar. Beni affet, kusura bakma, hata yaptım ama cesaret edemiyor. Şuradan şunu gerçekleştirecek şu harekete geçme konusunda bir ileri bir geri, bir ileri bir geri. Çok tereddütü var. Karşı karşıya gelmekten korkuyor bu kişi arkadaşlar. Ki yüzleşme kartında da bakın burada iki tane figür var, görüyor musunuz? Sizin o karşılıklı ben geldim, beni affeder misin görüşmesini yapmakla ilgili çok şeyde tereddütlü. Ve burada ne yapmalıyımı belirlemeye çalışıyor. Benim hayat amacım ne olmalı? Onu kafamdan çıkarmak mı? Bir gün öyle diyor. Ertesi günde hayır diyor, senin hayat amacın ona gitmek ve onunla yüzleşmek olmalı. Burada amaç, yol, yöntem, alacağı karar. Bunları henüz daha tam net kafasına oturtamamış gibi arkadaşlar. Bakın çözüm arıyor. Nedir benim hayat amacım? Gideyim mi, kalayım mı? Bu işi halletmek için bir şeyler yapayım mı? Yoksa zaten bu olay çözümsüz mü? O çözümü aradıkça hani bataklıkta çırpınırsınız, daha çok batarsınız ya. Öyle bir duruma geliyor bu kişi arkadaşlar. İşin içinden çıkamıyor gibi. Kararlarını duygularıyla vermemeye çalışıyor, aklıyla vermeye çalışıyor arkadaşlar. Hatta belki de zaman zaman kendisine bile gaddar olmaya çalışıyor olabilir. Unut onu artık, kafandan çıkar şeklinde. Evet. Ve bakın duyguları ve mantığı arasında acayip bir çatışma var bu kişide arkadaşlar. Ve burada tabii ki mantığın bir tık ağır bastığını görüyoruz. Çünkü sanki Kılıç Kraliçesi buraya doğru bakın hani tamam hepinizin aklından bir fikir çıkıyor ama benim dediğim olacak bir duruşu var sanki. Yani burada duygular ve mantık kendi içerisinde büyük bir çatışma halinde ve bunların bir tık önüne bu mantık enerjisi giriyor gibi. Aklını daha çok burada kullanmayı tercih ettiğini söyleyebiliriz. İstemese de öyle olması gerektiğine inandığı için.
Yanlış yapmaktan korkuyor. Ve yanlış yapmaktan korktukça sudaki yanılsamasına, yansımasına bakıyor. Narsizmin hikayesini bilenleriniz bilir arkadaşlar. Suya bakar bakar ay ne yakışıklıyım, sonra hop suyun içine düşer, boğulur. Şimdi burada da böyle bir enerji var sanki. Bakıyor ve kendi yansımasını görüyor. Yani egosunu görüyor. Egosu da diyor ki duyguların üstüne çıkmalı aklın. Böyle bir enerji. Ama halbuki bu bir yanılsama. Belki gelse affedeceksiniz. Ya da en azından yetişkin bir insan gibi en azından telafi etmek için bir şey yapması ona artı kazandıracak bir şekilde. Ama kendi şey, yani dedim ya, suya baktığı zaman kendi yansımasını görmesi duygularını baskılamaya daha çok gitmesine sebep oluyor gibi arkadaşlar. Evet. Bırak diyor onu diyor. Kafandan çıkar diyor. Aklı. Sen ne bekliyorsun diyor hala diyor. Ama sonra duygular devreye giriyor. Bir dakika, nereye gidiyorsun? Daha çay koyacaktık. Anlatabildim mi arkadaşlar? Böyle bir enerji. Ama aklı diyor ki unut onu, bırak onu, çıkar kalbinden. Böyle. Bu bağı tabiyet kartı vardı hatırlarsanız arkadaşlar. Hatta belki de kimilerinin sizden sonra hayatına mantık ilişkisi girmiş olabilir. Ya da bundan sonra ilişkilerinde konusunda artık hani olan oldu, biz zaten ayrıldık. Hani ben sonsuza kadar yalnız da kalamam. En azından mantıklı bir ilişki içerisinde olayım. Hani onun kafamdan çıkarayım yapmaya çalışanlar olabilir. Her halükarda ama arkadaşlar bu hatta belki hayatında biri olabilir dediğim gibi. Ya da kendini illa severek birine aşık olarak değil, illa size tekrar geri dönerek değil, mantık çerçevesinde birine bağlaması gerektiğine inananlar olabilir. Bir şekilde sanki sizi kafasından çıkarmaya çalışıyor bu kişi. Böyle bir durumda. Burası niye böyle yamuk gözüküyor ya? Allah Allah, bir dakika. Ne kartlar beni çıldırtacak. Heh. Devam edelim.
Bu kişi bakın arkadaşlar yeni ilişkiler içerisinde olabilir kimileri özellikle. Yani belki de bu dönem işte talipleri olabilir. İlla bir ilişkiye başlamak zorunda değil. Belki dikkatini çeken birileri olabilir. O birilerinin dikkatini çekiyor olabilir. Böyle bir enerji içerisinde olabilir bir kısmına baktığımız zaman. Ama bu kişi sanki daha çok aranızda bir bağın olması için bir gelmek istiyor ama ben yine de buna bir kart seçeceğim. Havada kalmasın. Hani şey olmasın, ha eminim bana gelmek istiyordur olmasın. <laughs> O yüzden ben bir kart seçeyim. Evet, bu kişi sizden vazgeçmeye çalışıyor arkadaşlar. Diyor ki başka taliplerim de var. Ya ben burada da vardı bakın. Evet, ben onu kafamdan çıkarayım diyor. Zaten ondan sonra hayatıma biri girdi diyenler olabilmekle birlikte hani böyle şu anda bir ilişki içerisinde olmasa bile dediğim gibi belki de mantık çerçevesinde birileriyle tanışmış, görüşüyor vesaire olabilir arkadaşlar. Ve onu ben kafamdan çıkarayım. Burası daha hayırlı. Böyle olması gerekiyormuş demek ki diye sizden vazgeçmeye çalışıyor olabilir bu kişi. Tam bir sıkışmış vaziyette. Bakar mısınız ya? Çünkü gönlü sizi istiyor bu kişinin. Unutmayın bunlar bizim açılımızda bizim önümüze çıkan kartlar. Sıkıştım kaldım diyor arkadaşlar. Şimdi burada beni isteyen biri var diyor. Gayet de mantıklı. Sonsuza kadar yani pişmanlıkların içerisinde mi kıvranacağım diyor. Ama kalbimde de hala o var diyor. Bakın sıkışmak, salıvermek. Kalmış bu kişi arkadaşlar böyle. Yani başkalarını atıyorum kabul edecekse de çok da isteyerek değil sanki. Olması gerektiği için, mantıklı olduğu için. Belki de atıyorum kimilerine ailesi tanıştırıyor vesaire. Mecburen sizden artık vazgeçmek durumunda gelmiş olanlar da olabilir. Bakın. Çünkü bu kişi her şeyden ve herkesten önce sizin onu affetmenizi istiyor. Belki de şöyle bir şey de var. Aynı zamanda helallik almak anlamında da arkadaşlar. Yani çünkü sizin onu affetmeyeceğiniz bir dünyada asla mutlu olamayacağına da inanıyor olabilir. Böyle bir içsel hesaplaşma, gerçekten vicdanı çok rahatsız olan birinden de bahsediyor olabiliriz. Ama ben burada genel itibariyle hani sizin yüzünüzden, o şeyler size yaşattıkları yüzünden başkasıyla mutlu olamamayı düşünmekten ziyade bu kişi aslında içten içe onu affettiğiniz ve geri aldığınız ve sizinle birlikte olabildiği bir duruma geçmek istiyor. Ama dedim ya, bu böyle bir şeyin imkan dahilinde olmaması, mantıksız olması sebebiyle ya acaba buraları da kaçırıyor muyum dediği, böyle bir sıkıştığı bir enerji içerisinde arkadaşlar.
Şuradan şunu alacağım. Sizden bir haber alabilmeyi çok istiyor bu kişi. Aranızda şöyle ufak da olsa bir şey duysa, bir somut bir iletişim olsa, bir haberleşme olsa. Acaba konuşsa devamı gelir mi? Bir potansiyeli var mı? Bakın sabır. Yani diyorum ya, sizden bir şey duyabilmek, sizden bir haber alabilmek, belki bir gün bir yerde karşılaşmanız, belki bir şekilde bir gün ne bileyim onu affetmeniz, barışmanız. Yani hala bu kişinin sizinle ilgili bir şekilde beklentisi olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Acele etmek istemiyor. Telaşla, korkuya, paniğe, duygulara kapılıp size gelmek evet istemiyor. Ama eninde sonunda bu başlangıç ya da bu haberleşme sanki aranızda olsun istiyor arkadaşlar. Burada işte o sabırla beklediği şey olabilir arkadaşlar. Gökyüzünden bir yardım. Yani kaderin bu şeyi yazmış olması, ilahi güçlerin bir şekilde desteklemesi, bir gün bir yerde şans eseri belki de karşılaşmanız. Hani bunu çok istiyor sanki ve sabırla sanki bu kişi eğer bu gökyüzünden yardım kartıysa arkadaşlar, ki öyle, gökyüzünden bekliyorsa bir şeyi, aslında bu bir dilektir. Yani sizinle olabilmek, somut bir başlangıç yapabilmek, bu kişinin aslında içten içe hala beklentilerinin olduğunu, sizinle ilgili bakın dualarının ve dileklerinin olduğunu bize gösteriyor arkadaşlar. Bir sinyal belki de bekliyor. Aha, şans çıktı, görüyor musunuz? Dedim ya, şans eseri karşılaşsak, kader bir şekilde tekrar ya da karşıma çıkarsa, şans eseri kader isteğiyle bir şekilde ya da beni affetse. Böyle bir enerjide arkadaşlar. Kendini saklıyor. Kendini saklıyor, duygularını göstermiyor. Çünkü şu an için işte onu özledi, sizi özlediğini, işte ne bileyim pişman olduğunu, korkuları olduğunu, neyse artık bunlar. Bunları sizin bilmenizi istemiyor şu anda arkadaşlar. Belki de sizi hala kafasından çıkaramadığını, hayatında biri olanlar o kişiden de saklıyor.
Bakar mısınız? Gizem çıktı. Şimdi bir maskenin arkasındaki tilki kurt figürüyle kurnazlık kartı çıktı arkadaşlar. Bu kişi şu an için kendini sakladığı, kendine göre akıllıca davrandığı ama maskenin arkasında işte dedim ya o duyguları, beklentilerinin olduğu bir enerjisi var arkadaşlar. Çok büyük derslerden, sınavlardan geçiyor olabilir arkadaşlar. Bu yaptığı hatalardan sonra böyle bir olgunlaşma evresine girmiş olabilir bu kişi. Hatalarıyla yüzleştikçe aldığı kararların zamanında ne kadar yanlış olduğu aslında gerçeğiyle de yine yüzleşiyor olabilir. Çok şey öğreniyor olabilir aslında. Ve bakın sizi merak ediyor. Sizi merak ediyor, gizli gizli bir stalklama, sizinle ilgili herhangi bir şeye ulaşmaya çalışma, eğer imkanı varsa zaten, yoksa da bir yerden bir açık yakalama, sizden bir haber duyar mı acaba ya da şu anda ne yapıyor? Eğer bunu fiziksel olarak yapamayacak olsa bile sürekli aklında olabilirsiniz. Hayatınızda biri var mı? Acaba onu affettiniz mi? Merak içerisinde arkadaşlar. Ve üzgün sizi kaybettiği için. Yaptıklarından üzgün ama en çok da sizi kaybettiği için üzgün. Ama öz sevgisi diyor ki artık onu unutmalısın. Kafandan çıkarmalısın. Kendini affetmeye çalışıyor olabilir bu süre zarfında aynı zamanda. Konfor alanında, güvenli limanında ama belki de eski mektuplarınızı okuyan, elinde mektup var arkadaşlar kadının. Böyle bir enerjide bu kişi. Kabuğunda şu anda. Ama inancı da kaybolmuyor biliyor musunuz? Zaten sabır kartı vardı ya, pencerenin kenarında bekliyordu kadın. Hala bir şekilde işte zaten şansını bekliyordu, kaderi bekliyordu. Yani hala böyle bir evrenden bir şeylerin olmasıyla ilgili sanki böyle bir beklentisi ve umudu var gibi gözüküyor. Ve bakın suçluluğu çok yoğun hissediyor arkadaşlar. Çok fazlasıyla bu kişi pişman, kendini suçluyor ve onu affedeceğiniz günün gelmesiyle ilgili umudunu sanki kaybetmek istemiyor, inancını kaybetmek istemiyor.
Çaba. Ne çabası? Beklemek. Çaba sarf etmektense, size doğru gelmektense, kendini affettirmek için çabalamaktansa, işte şansın yaver gitmesini beklediği, umduğu, hala bakın orada da sabır kartı vardı, camın kenarında oturmuştu. Burada da bekleme enerjisinde olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Ama bakın bu ayrılığın etkisini çok fazlasıyla yaşıyor ve hissediyor. Bu gerçekten üzgün bu kişi arkadaşlar. Son kartımıza bakalım. Bakar mısınız? Siz bu kişi için çok değerlisiniz arkadaşlar. Yani nasıl bir şey biliyor musunuz? Ben sanki öyle bir şey var ki ben hatam yüzünden çok değerli bir şeyi, birini kaybettim. Böyle bir enerjide arkadaşlar bu kişi. Yani özellikle sizin değerinizi o kayıptan sonra çok daha iyi anlamış olabilir. Çünkü bazen insan elinin altındakilerin kıymetini bilmez ya, illa böyle bir kaybetmesi gerekiyordur. İlla başına bir şey gelmesi gerekiyordur. Öyle bir şey sanki bu. Ve bu oldukça, hele bir de kendi hatası yüzünden olması, tabii ki bu suçluluk duygusuyla birleşince bunu daha da arttırıyor. Hani belki atıyorum hiçbir şey yapmasaydı, kötü bir şey yapmasaydı, siz onu durup dururken terk etseydiniz böyle olmayacaktı. Ama biliyor ki içten içe kendi hatası yüzünden sizi kaybetti. İşte sanki aslında ne kadar değerli olduğunuz şeyiyle bu sefer gerçeğiyle daha da böyle bir yüzleşiyor, derinden yüzleşiyor gibi gözüküyor sevgili arkadaşlar. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.